Ey güzel sözlü olanları seven Rabbimiz! Bizler ne yeri delebiliriz ne de dağların boyuna erişebiliriz. Yeryüzünde kibir ve şımarıklıkla yürüyenler, gökyüzünde ancak kınananlar olurlar. Ya Rabbim, bizi insanları arkadan çekiştirmeyi, yüzlerine karşı da el kaş göz işaretleriyle alay etmeyi adet haline getiren bedbaht kimselerden eyleme. Ya Rabbim, biliriz ki iyilikle kötülük bir olmaz. Kötülüğü en güzel karşılıkla savanlar, görürler ki aralarındaki düşmanlık gitmiş, candan sımsıcak bir dost oluvermişler. Ya Rabbim, sen büyüklenenleri sevmezsin. Bizi alçak gönüllü, gelişi kalbe huzur, gidişi ise özlem olan iyi kimselerden eyle. Amin.